Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda konu başlığından da görüldüğü gibi kudurmuş kale ile hayat bulan oyunlar. Arkadaşlar, kudurmuş kaleyi sizlere 3 örnekle anlatmaya çalışacağım ve pekiştirecek örneklerle göreceğiz. İlk oyun arkadaşlar, ekranda gördüğünüz benim kendi yaşadığım bir oyun. 2015 yılında biz Kocaeli'nde Süper Lig maçlarındayken sevgili Fide ustamız Ata Saçer'le bir oyunumdan beyaz oyuncu benim değerli arkadaşlar. Burada iki piyon öne geçmiş bir durumdayken artık oyunu kazanacağım heyecanıyla rakibimin kale F2'den şah çektiğinde burada nasıl olduysa çok hızlıca oynayıp oynar oynamaz keşke oynamasaydım dediğim bir hamle yapıyorum. Evet, sizler şu an tahmin ediyorsunuz ne yaptığımı değerli arkadaşlar. Şahımı E6'ya geldim ve kendimce diyorum ki hemen mat yapacağım. Oysa yapar yapmaz beynimden vurulmuşa döndüm. Çünkü şu an kudurmuş kale temasının yapılabileceğini sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kaleyle ve piyonu çıkarttığınızda değerli dostlar, oyunda siyahların pat olduğunu görüyoruz. Evet, kudurmuş kale olabilmesi için oyunda bir pat söz konusu olması lazım. Şimdi peki nasıl devam etmiş olabilir sevgili ustamız? Tabii ki tek hamlesi olan A2'deki piyonu terfi edip vezir yapıyor değerli dostlar. Bakın elindeki taşları bana verip pat pozisyonunu ortaya çıkaracak. Bu veziri almak zorundayım. Çünkü almazsam, kalemi kaçarsam bu sefer oyunu o kazanacak duruma gelecek değerli dostlar. Alınca ve bakın, evet, kalenin kudurmasını görüyoruz arkadaşlar. Kale A2 ile ve bakın bu kaleyi de alırsam pat pozisyonu olacağı için gördüğünüz gibi oyun berabere bitecek. Hani ben turnuvada direkt aldım ama hani sizlere göstereyim arkadaşlar. Kaleyi nereye kaçarsam kaçayım, bakın kale tekrar geliyor, beni ye diyor. Yersen pat olacak. Nereye kaçarsam kaçayım. Bakın yine mat istiyorum. Ve bakın yine geliyor. Nereye kaçarsanız kaçın. Kale kudurması temasından kaçamıyoruz değerli dostlar. İşte kayıp konumdan hayat veren bir kale kudurması örneği değerli dostlar. Oysa burada şahımı biraz düşünerek oynamış olsaydım değerli dostlar, şahımı G6'ya getirseydim ardından kazanabileceğimi çok rahat gördüm sonrasında. Çünkü şahımı G7'ye getirip G6 sürerek daha sonrasında siyahların hamle sıkışmasından kaynaklı oyunu kazanabiliyordum. Evet, şimdi kudurmuş kale temasını pekiştiren bir başka örnekle karşı karşıya gelelim değerli dostlar. Evet, bu örnekte de sevgili dostlar şu an beyazların bir piyonu fazla olduğunu görüyoruz. Ve siyahların şahı da arkadaşlar oynayamaz durumdadır. Yani siyahlar kale ve piyonunu verebilirse oyun pat olacak. Burada şimdi oyunu kurtaran tek hamle var arkadaşlar.
Kale ile B1'den şah çekmek. Bunu artık biliyoruz. Beyazlar da piyonu almak zorunda. Çünkü almazsa sonraki hamlesinde piyon terfi edip vezir yapacak. Şimdi artık kudurmuş kale görev başında ve bakın nereye kaçarsa kaçsın arkadaşlar şah çekiyor. Kaçışı olmadığını görüyoruz. <laughs> Ye beni diyor. Biraz daha aşağıya giderse piyonla alacak. O yüzden arkadaşlar kaçış olmadığını görüyoruz. Evet, kudurmuş kale ile ilgili bir örnek daha gördük ve son örneğimiz değerli dostlar. İki tane dünyaca ünlü kadın satranççı arasında oynanan oyun. Beyaz oyuncu Victoria Cmilte, siyah oyuncu Katerina Lahno. Burada beyazların biraz daha iyi durumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çünkü siyahlar yalnız tekrar dikkat edersek beyazların veziri siyahların şahını iyicene sıkıştırmış ve siyahların kaleleri dışında piyonlar da oynanamaz durumda. Evet, siyahlar burada kalelerinden kurtulabilirse arkadaşlar yine pat söz konusu olacak. O yüzden burada direkt kale E3 fedasıyla başlamış oyuna Katerina Lahno. Alınca ve şah çekişlere başlamış arkadaşlar. Şah kaleyi alınca pat söz konusu. Şah kaçmaya kalkarsa da evet kudurmuş kale devrede arkadaşlar. Kudurmuş kaleden kaçmak imkansız arkadaşlar. Bakın. Evet ve kudurmuş kalenin gücünü gösteren 3 örnekle konuyu anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Benim de başıma geldi. Gerçi o temayı biliyordum ama bir anlık dikkatsizlik sizlere çok şeye mal olabiliyor arkadaşlar. Satranç tamamıyla konsantrasyon, dikkat isteyen bir oyun. Her hamlenizi disiplinli yapmazsanız kaybedeceksiniz. Gördüğünüz gibi oyununuz kötüyse kudurmuş kale sayesinde oyunu kurtarabilecek bir duruma gelebilen 3 örnek inceledik. Evet sevgili dostlar, umarım sizler beğendiniz bu konuyu. Bir başka satranç paylaşımında görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.